Bil, ne bilir şekeri, şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı, ne ağaç verir nimeti Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazinedir ki görünmez dibi O cemildir, cemal onun tecellisi Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun Dediğin, diyemediğin söz onun Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur O dilerse varlar yok olur O dilerse açlar tok olur Toklu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrud'un ateşinde Ateşler gülzar olur türlü esrar içinde Oğul razı kurbandır babasının peşinde Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar Açılır bahrı ahmer küffarı boğar Sükut edince esbab bıldırcın yağar Yoksa nusreti Ebabil'den mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun göz yaşına. Gün olur, tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına eden odur, eyleyen o kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın oyunda kaldın Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Mecnun ki Leyla'ya bir nazar değil Gureba derdi fenadan bizar değil Baban-ı mürşidin hayali gülzar değil Bülbülün zarını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında, Onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, Suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerde, Kapılırsın pek amansız bir derde, Maraz, musibet, ancak bir perde, Kul, eceli, Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın, ateşi tartar, Rahmete bakarsın, ümidin artar. Kurtar bizi Allah'ım kurtar. Gönül necatı amelden mi sandın? Ey gönül sen kurtuluşu amelinden mi sandın?